Evet sevgili FIFA'cılar, hoş geldiniz diyelim. Şu an elimde yaklaşık iki bin iki yüz F C'lik, hatta birazcık daha fazla ee, ne bileyim paketten var. Paket nereden geldi diye sorarsanız şöyle söyleyeyim ben size. Şu paketten aldım. Zaten bir tane kaldı. Nerede lan bu paket? Şu. New paketten iki tane aldım. Ee, tam iki bin iki yüz yıldız jeton harcadım. Mor jetonunu aldım. Çünkü artık F C'ye karşıyım. Çünkü oyun bir bok vermiyor. Alırsam bir de bir sonraki videoda herhalde bu şampiyonlar yolu olabilir. Oradan güzel bir şeyler var. Onu alabiliriz. Onun haricinde başka bir şey almayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir paket var. Tabi şurada şu paketlerden e, dört tane geldi. Bir tane nereden gelmiş onu bilmiyorum. Bir de bunun verdiği bir dörtlü başka bir paket olması lazım. Evet, dört tane şu Chelsea paketinden var. Şimdi hemen en ucuz, en dandik paketlerden başlayalım. Bakalım nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl olacak? Yine zaten bir şey atıp bir bok çıkartamamak. Kamara geldi. Kara günler yine bizi bekliyor. Fransız bir oyuncu. Kamara. Kötü bir günler bizi bekliyor. Web Debut ilk oyun çıktığında efsaneydi. Şu an esamesi bile okunmayan <laughs> çok dandik kartlar falan çıkıyor. Hatta düzgün kart çıksa bile para etmiyor. Hatta oyunda çoğu kart para etmiyor. O yüzden ben oyundan sıkılmaya başladığımı... Ohohoho! Dupe iki tane aynı kart. Çotes yaşasın. Yaşasın. Ne güzel oldu bu be. Mükemmel mük. Şurada seksen üçlüyü gördüm, onu açayım. Abi bu da Club gibi. Kaptan Tsubasa'cılar bilir. Club gibi bu da boktan <laughs> boktan şeyler çıkmaya devam ediyor. Yaşasın, bir tane daha çöpümüz oldu. Alex hoş geldin çöpler alemine. Abi ya ben de gerçekten ben çok bedeviyim. Çok şanssızım. Ya da kardeş gerçekten bu oyunların hepsi <laughs> yapacak ya. Allah Allah. Evet yürüyor. Kulüpero'dan yürüyor. bir milyonluk bir adam gelir mi? Evet. iki milyonluk bir adam geldi. Evet. Baya baya bir arkadaş <laughs> geldi buraya. Şu seksen beşliği de basayım. Ya Natişlero ya da Kulüpero gelecek. Abi inanılmaz kötü ya. Aha bu da yürüyor. Yürü bakalım yavrum. Kim gelmiş? Pakistanlı mı? Cezayirli mi? Feghouli. Galatasaraylı Feghouli geldi. Galatasaraylı arkadaşlar varsa aranızda ben bunu satabilirim kendisine. Buna da şükür diyor chat ama chat oğlum bunlar çok kötü kartlar lan. Bunlar baya baya yani oyunun çok değersiz abi, hiçbir işe yaramayacak kartlar. Şu seksen yedilik, şu seksen yedilikleri açayım, ondan sonra seksen sekizliğe geçeceğim.
seksen yedilik yine kulüp Ero ve Natışıları o. Yine yürüyor zaten. Bir koşsa filan bir değişiklik olsa, bilginç bir şey olsa insan şaşırır. Ayoze Perez. Evet. Yaşasın, yeni bir çöp kartım daha oldu. Bunları ne yapacağım? Satsam para etmiyor. Atsam bir bok yapmıyor. Şu seksen dokuz, şu seksen dörtlük Chelsea'li muhabbetlerini açalım. Benim bunlarda ya bu paketi alma sebebim, bin yüz yıldız jetonu alma sebebim, neden para açmama sebebim. Yani şunlardan bir tane Chelsea getiririm kafasındayım. Bakalım. Evet, yine yürüyen bir kart. Yine çöp bir kart. Kim var lan Ukraynalı kaleci? Evet, Lunin geldi. Ukraynalı bir kaleci. Pek bir işe yarar mı? Yaramaz. Bir tane Chelsea'li atsa olay bitecek ya. Oy, yine yürüyor. Yine sıçtık. Bu sefer Fransız açtı. üç bin sekiz yüz Rini Alidare. Yine sıçıyoruz abi. Sıça sıça bir hal olduk. Bakalım bu kadar bokla ne, ne yapacağız merak içi. Hadi lan bir Chelsea at bari be. Evet, yine yürüyor. Yine aynı leş karttan. Yine aynısı. Yine leş. Yine leş. Nelson. <laughs> Çok hızlı kartlar ama çöp abi. Koşuyor bu sefer. Ama yine aynısından koşuyor. Fransız. Stoper. Kimsin lan sen? Diop. on milyonluk geldi. Çok <laughs> mükemmel bir kart. Şaka tabi. Şaka olduğunu anladınız değil mi? Tamam. Abi sıçtık. Yani onlardan Chelsea atma ihtimaline ben tutulmuştum. Ama Chelsea Melsea atmıyor. Açtık. iki bin iki yüz F C karşılığında şu an gördüğünüz en fazla çıkan kart on milyonluk kart oldu. on milyon ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Audio. Bir de bakın şimdi oyunun ibneliğini de göstereceğim size. Bak hiç bilmiyorum. Şu an bana gelen kartların kaç kişiye çıktığını ve piyasada kaç tane olduğunu da göreceğiz yani. Yine Portekizli bir kaleci. Aman Allah'ım. Kalecileri dağıtıyor bugün, dağıtıyor. Tsubasa'da bir sene kalecisi oynayan bir adam olarak bu kadar kaleciye gerçekten şaşırdım. Oy, yine sıçtık. Aman Allah'ım be. Evet, oyunun gerçekten Puig, Puig pingi çıktı abi. Oyunun boku çıktı ya. Uf, boku çıktı ya.
Çok kötü ya. Bir tane daha açtık. Yine aynı kaleciyi verdi bak. Aynı adamları atıp atıp duruyor ya. Farklı bir şey vermiyor yani. Oyun iyice şeye geçti. Ben büyük ihtimalle FIFA şeye geçebilirim. yirmi ikiye geçebilirim abi. Çünkü buradan baya baya gerçekten can sıkıntısı abi. Yani şu D B'leri filan F C'leri sıfırlayıp FIFA yirmi ikide ya Ultimate Team'de ya da yine kariyer, reboot, işte teknik direktör modu, carttır curttur, o şekilde gideceğiz gibi gözüküyor ben. Öyle gözüküyorum çünkü burada hiçbir şey yok abi. Sıfır ya. Ömür. Sıfır abi. Maalesef sıfırı tüketiyoruz abi. Bu ömür aslında iyi adam ha. Sıfır abi. Geldik iki tane baba kart kaldı. Bir bu kaldı, bir bu kaldı. İki tane baba. seksen dokuzlu açıyoruz. Ha buradan bir şey gelecek mi hiç ümidim yok. Abi bu nedir ama ya. Vallahi ayıptır ya. Alt Kudüs. Kudur diyor Şoti bana. Kudur diyor ya. Yusuf Battal benim şansımı aç diyor. Hadi doksan birliği senin şansını açayım. Zaten bu doksan birlikten bir şey bekliyordum. Adam gibi bir şey çıkar diyorum. Evet, ondan da leş bir şey çıktı. Eski futbolcu geldi de Danimarkalı kim olabilir bu? M F. Aa, Laudrup. Abi çok aşırı çöp ya. Ya akıl almaz. Akıl almaz çöpler veriyorlar ya. Şuraya bak abi. Dünya paket açtık. Bunlar bende eskiden vardı bak. Yeniler şunlar mesela. Ha bak yavşaklığı göstereyim size. Bak abi. yüz kişiye vermiş ya. Bildiğin yüz kişiye vermiş. Ben de bunu satışa koysam ulan yüz kişi satıyor, yüz kişiye vermişsin. Kim ne yapsın bunu ya? Yavşaklığa bak oyundaki. Şuna bak. Abi bunu bunu abartmış. yüz yirmi yüz otuz belki benim gibi ya bu satılmaz hiç uğraşmayayım deyip de kenarda tutan da çok vardır yani. Bugün veren Diop'tan yine var abi. Dünya. Laudrup isteyen var. Satacağım Laudrup'u ya. Al lan Laudrup'u senin olsun. Köpeğin olsun. En üst segmentten sattım Laudrup'u. Mesela Kudüs geldi yeni. Hayret, Kudüs'ten kimse de yok. Koy abi, zaten para da etmiyor. otuz dört milyondan adamlar herhalde ne kadar verdiyse bu paralara kadar altı binlere kadar düşmüş kart yani. Bu kadar ucuza düşmüş Kudüs. Şu çıkmış yeni mesela. Ömür, Ömür'den de yoktur.
üç bin sekiz yüz otuzdan satalım Ömür'ü de. Bu geldi Puig. Puig'ten de Allah'tan çok fazla yokmuş. Zibilyon tane veriyor çünkü abi. Şuraya bak, herkes aynı kartları atmış. Bundan da çok fazla yok. Şunu da şöyle yapalım. Zaten bunlar artık çöp kartlar ya. Şöyle koyalım da çöp artık bunlar. Bunlar artık ee, ne, hiçbir şey olmaz ya. Şuna bakalım. İyi, bundan da Allah'tan fazla kimse de yok. Abi iki milyon, üç milyon bunlar nedir abi ya? Yani iki milyon, üç milyon, iki milyon aynı, bak bundan yine zibilyon tane atmışlar herkese. Zaten bana iki tane bana atmış ya şimdi. Bundan, bundan da zibilyon tane var. Bundan, bundan hiç yok. iki milyonluk kart. Son Feghouli, o da para etmiyor. Onu da şöyle bir koyalım. Bakalım. Umarım video hoşunuza gitmiştir beyler. Yani hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.